Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu sınava kadar konularımız yetişecek mi? Şu dönemde sınava hazırlanan çoğunun aklında bu soru var. Konularım yetişecek mi? Son üç ayı nasıl değerlendirmeliyim? Matematiğim sıfır, üç ayda matematiği halledebilir miyim? En çok merak edilen sorular bunlar arkadaşlar. Ben de alanım matematik olduğu için size matematikle ilgili bir program hazırladım. Bu program Mayıs'ta başlıyor. Hemen hemen Temmuz'un sonuna kadar devam ediyor. Tabii ki isteyen bu programa hemen bu ay içerisinde de başlayabilir. Burada tek dikkat etmeniz gereken şey konu konu gitmek. Bu kadar basit. K P S S'ye hazırlananlar, D G S'ye ve ALES'e hazırlananlar bu programdan faydalanabilir. Aynı zamanda Y K S'nin T Y T kısmına hazırlananlar da faydalanabilir. Programda iki ayda matematiği, bir ayda da geometriyi halletmiş olacaksınız. Programın P D F'i açıklamalar kısmında bulunacak. Şimdi sizlerle bu programı incelemeye hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, ne dedik? üç aylık bir program, iki ayda matematiği, bir ayda da geometriyi halledeceğiz. Hiçbir konuyu da atlamayacağız. Şimdi hazırsan programa geçiyorum. Arkadaşlar öncelikle şurada yazdığım üç madde her ay için geçerli. Her gün bir önceki günün tekrarını yapacaksın. Buralarda belirtmiş olduğum soru sayıları alt limitlerdir. Sen daha fazlasını çözebilirsen çöz ama bunları da çözmen senin için yeterli olacaktır. Burada da branş denemelerini en az iki yapmanızı tavsiye ederim dedim. Çünkü biz pazar günleri haftalık tekrar yapacağız ve branş denemesi çözeceğiz. Burada çözeceğimiz branş denemesini, yani sadece matematiğe ait olan denemeyi iki deneme şeklinde çözebilirsiniz. Ama o gün başka deneme yapacaksanız buna gerek yok. Zaten içinde matematik barındırdığı için ihtiyaç olmayacaktır. Bir tane branş denemesi çözmeniz yeterli olacaktır o takdirde. Şimdi arkadaşlar Mayıs ayı cumartesi gününden başlıyor. Ben de bu cumartesi pazar gününe sözel mantık konusunu koydum. Aslında sözel mantık Türkçenin konusu ama matematiği barındıran bir konu olduğu için, matematikle daha iyi anlaşılacağına inandığım için ben bu cumartesi pazar gününe sözel mantık konusunu koymayı tercih ettim. Ama matematik konuları tamamen Mayıs'ın üçünde başlıyor. Mayıs'ın üçünde temel kavramlarla başlıyoruz. Cumartesi gününe kadar bu konuları ve bu soruları hallediyoruz. Her günün başında da tekrar yapıyoruz. Şurada yazmış olayım sizin için. İlk etapta tekrar yapacağız arkadaşlar. Pazar günü de haftalık tekrar yapacağız ve branş denemesi çözeceğiz. Ne dedim? İki tane çözmenizi tavsiye ediyorum. Yine buralarda konu ve soru olarak devam ediyor. Yine pazar günü haftalık tekrar branş denemesi. Burası da aynı şekilde. Burası da aynı şekilde. Şurada otuz Mayıs'ta aylık tekrar yapıp sonra branş denemesini çözüyoruz arkadaşlar. Bu arada Mayıs'ın son gününü ben şuraya yazdım. Hafta bütünü bozulmasın diye.
Mayıs'ın son günü nerede derseniz burada bulabilirsiniz. Haziran ayı da salı günü itibariyle başlıyor. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar ve şurada yirmi iki Haziran'da bizim tüm matematik konularımız bitmiş oluyor. Peki ne yapıyoruz? Bu haftanın kalan günlerinde matematiği full tekrar ediyoruz. Artı branş denemesi çözüyoruz. Pazar günü de dinleniyoruz. Sonra Haziran ayının yirmi sekizinde geometri konularına başlıyoruz arkadaşlar. Doğruda açılarla başlıyor, üçgende açılarla devam ediyor. Şimdi gelelim Temmuz ayına. Haziran ayı çarşamba günü bitmişti. Perşembe günü Temmuz ayı başladı. Burada da aynı şekilde cumartesi dahil olmak üzere konu soru, pazar günü haftalık tekrar ve branş denemesi çözmeye devam ediyoruz. Günlük tekrarlarımızı unutmuyoruz. Ben unutmayalım diye tekrar şurayı yazayım. Yani her gün günlük tekrarlar, her pazar haftalık tekrarlar ve branş denemesi. Ve bu şekilde ilerlediğimizde Temmuz'un yirmi üçünde geometri konuları da bitiyor arkadaşlar. Sonra yirmi dördü ve yirmi beşinde ne yapıyoruz? Geometri genel tekrar artı branş denemesi. yirmi altı Temmuz'da matematik genel tekrar ve branş denemesi. yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz'da da yine ikişer tane branş denemesi çözmenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonraki günler size kalmış arkadaşlar. Başaracağınıza inanın arkadaşlar. Bu işin gerçekten yarısı çalışmak, yarısı başaracağına inanmaktır ki başaranlar da kazananlar da kendine inanan insanlardır. Siz elinizden geleni yapacaksınız. Gerisini de Allah'a bırakacaksınız. O sizin için en hayırlısını verecektir. Ben öyle inanıyorum. Ve bu programı P D F olarak videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Oraya kadar gitmişken kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu programı uygulayacak arkadaşlara şimdiden iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnanıyorum ki programı uygulayacak kişiler faydasını göreceklerdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.